Yukarıdan çekmiyor mu ya? İyi mi böyle? Başladı mı? Arkadaşlar herkese merhaba. Bu sibop, bildiğimiz arabaların sibobu var ya, tekere takılan sibop. O sibop bu sibop işte. Şimdi bu kapı bantları nasıl temizleniyor onu size göstereceğim bununla. Çok pratik bilgidir aslında. Yani kazmak, yani maketçe falan kazmaktan çok daha pratik. Hem de çok güzel temizliyor. Şöyle göstereyim size. Yaklaş. Yaklaş. Bakın boya da hiçbir şekilde zarar görmedi.
En son kalın yere vur ha. Atıyor biliyorum.
Şöyle göstereyim bak. Tertemiz.
Kendi vurma yeri var ya, oraya vur.
Hem istediğim gibi temizledi. Hem de boya hiçbir şekilde zarar görmedi. Böylece
Şeyden şöyle nereye denk getirdim var da. İşte yerine göre kullanın.
çıkardığınız şartı tekrar kullanabilirsiniz. Evet.